Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Can abimle sohbet edeceğim. Can abim kimdir? Benden yaşı büyük ama hem dostum hem abim. Can abi uzun yıllar önce Amerika'ya gitmiş. Amerika'da polis olmuş ve uzun yıllar polislik içerisinde çalışmış. Çok e, maceralı bir şekilde New York Polis Departmanı'nda ve emekli olmuş. E, şu anda geziyor. Ve beni de ziyarete gelmiş. Ben de onu yakalamışken bir program yapalım dedim abi senle anlat çünkü bana anlatıyordun değişik şekilde.
Evet. Tabii.
Ben Can abiyle bin dokuz yüz doksan yedi yılında tanıştım Amerika'da. Sonra defalarca hem eğitim için, bir yakın koruma eğitimi için ondan destek aldım. altı ay bir Amerika'da kaldım, evinde aylarca misafir kaldım. Onunla beraber polis departmanına gittik. Güvenlik sektöründe bir görüşmelerimiz oldu. Kendisinde zaten güvenlik şirketi de vardı Amerika'da. Ve benim altı aylık bir Amerika dil öğrenme ve gezme zamanımın çoğunu onun evinde, sağ olsun Allah rahmet eylesin, annesi bana çok da bakmıştır.
Sen de sağ ol.
Eyvallah. Böyle bir dostluğumuz var. Uzun yıllar önceye dayanan, çok sevdiğim, saydığım, fikirlerine ve görüşlerine değer verdiğim bir abim, bir arkadaşım, dostum. Bugün onu aldım çünkü kendisi bana anlattığı şeyleri sizlere de anlatmasını istedim. Nasıl bu hayat seni buralara getirdi? Nasıl başladın? Ne yaptın? Amerika'ya nasıl gittin? Nasıl polis oldun? Niye polis oldun? Bunları bir anlatırsan arkadaşlarımız ve bizi izleyenler de duysunlar. Bu nereden başladı abi? Yani sen Türkiye'deyken yirmi yaşındaydın herhalde.
Evet.
Amerika'ya gitmeyi düşündün. Bir sebepten dolayı gittin. Oradan bir başla hızlıca. Sonra gelelim polisliğe. Sonra ne yaptın, ne ettin? Öyle gidelim.
bin dokuz yüz seksen senesinde Amerika'ya gittim. İlk gittiğimde okula gidiyordum. Fakat bir süre sonra okulu bıraktıktan sonra benzin işine girdim. Epey bir süre toptan benzin satıcılığı yapıyordum. Bu arada bazı benzin istasyonları aldık ve benzin işindeydik. Yanımda çalışan bir adam, Edwin Perez diye Porto Rikalı bir çocuk. Bir gün bana polis imtihanına gireceğini söyledi.
Evet.
Dedim bu nasıl bir imtihan? Dedi işte herkes alabiliyor.
Senin aklında yok ama böyle bir şey yani.
Dedim yok, kesinlikle yok yani hiç yani aklıma gelmiş bir şey değil.
Green Card'ın var ama o zaman değil mi senin?
Green Card'ım var.
Evet.
Ee, fakat antiparantez ben burada ortaokulu bitirdiğimde e, burada polis imtihanına girmek istedim, polis kolejine gitmek için.
Evet.
Müzikten ikmale kaldığım için imtihana giremedim. O düşünce ama tabii seneler geçti, o düşünce geçti yani.
Şans işte. Evet.
Yani öyle bir düşünce en başından vardı da gerçekleşmedi.
Evet.
Gerçekleşmediği için de aradan zaman geçince unuttum gitti.
Evet.
Şimdi bu çocuk bana deyince işte ben böyle bir imtihana girdim.
Sen yirmi yaşındaydın ama yirmi yaşında gittin oraya.
yirmi yaşına gittim ama şimdi Türkiye'deydim, evet.
yirmi yaşına kadar Türkiye'deydin yani. Evet.
yirmi altı yaşındaydım. Bu çocuk söyledi yani ben dedi böyle bir imtihana gireceğim.
Ee, çocuğun işi de benim şirkette para topluyordu.
Hmm.
Yani istasyonlara gidiyor, para topluyor.
Tahsilat yapıyor yani.
O gün de dedi ben bugün çok tahsilat yapacağım. Benimle gelir misin dedi. Benim de o zaman silah taşıma müsaadem vardı. Dedim seninle geleyim, beraber New York'a indik. Dedi ya dedi ben bir beş dakika girip bu test için başvuracağım. Çocuk arabadan indi, içeri girdi. Arabaya geri geldi. Dedim bu test nasıl yani başvuruyorsun? Dedi yirmi dolar falan veriyorsun, başvuruyorsun. Ben de dedim başvuracağım.
Polislik şey için, testi için.
Evet, testi için.
Evet.
Girdim, işte formu doldurdum. İçeriye verdim, geldim. Aradan iki üç ay geçti, ben bunu tamamen unuttum.
Evet.
Bana bir yazı geldi işte bu tarihte test, şurada polis testine gireceksin diye. İlk önce polis imtihanına gireceğim diye.
İmtihan, polis imtihanına seni çağırıyorlar yani. Evet.
Ama ben yani o ilk koyduğum günden itibaren tamamen unuttum onu.
Sen işinde gücündesin tabii. Unuttun onu.
İşimde gücümde çalışıyorum.
Git. Evet, çalışıyorsun.
Tamamen yani kafamdan gitti. Onu görünce ya şimdi kafamda düşünüyorum, girsem mi girmesem mi? Girsem geçme ihtimalim nedir? Yani hiçbir e, yani düşüncem yok.
Düşüncen yokken.
İmtihan nasıl bir imtihan olduğunu da bilmiyorum. Geçme ihtimalim çok az. Olduğu gün cumartesi günüydü. Dedim bugün bir işim yok, bari şu imtihana gireyim dedim. Gittim imtihana girdim. Ondan sonra imtihanı da unuttum. Aradan üç ay geçti. Elime bir kağıt geçti. Ne diyor işte imtihanı geçtin ama liste numaran on bir bin dokuz yüz otuz bir. Şimdi bu işlerden anlayan birkaç kişiye sordum dedim. Yani bu numarayla polis olma ihtimali ne kadar? Bu işten anlayan birkaç kişi dediler ki yani yüzde ondan daha az. Belki yüzde iki. Çünkü normalde bir on iki bin kişiden ben listenin sonundayım. Belki iki bin kişi alıyorlar. İşte olma ihtimalim çok az.
Evet.
Neyse ben bu kağıdı bir yere koydum. Aradan bir üç dört ay geçti. Elime kağıt geçti. İşte bu tarihte bu geleceksin.
Sana posta gönderdiler.
Ee, işte seninle görüşme yapacağız.
Görüşme yap. Mülakat yapacağız seninle.
Mülakat yapacağız.
Gelin mülakat.
Evet. Ben de giyindim. Mülakat için gittim. Ee, üç yüz kırk altı Broadway'de işte bir New York City Belediye'nin bir binası. Orada benim gibi yirmi kişi falan var. Herkes oturuyor. Ben de oturdum. Önde de bir adam oturuyor. Dershane gibi bir yer. Orada da bir adam oturuyor. Öğretmen gibi. Aradan bir saat geçti. Odaya geldiler. Büyük bir pankart. İşte diyor ki ehliyetin yoksa, lise diploman yoksa, Amerikan vatandaşı değilsen, eee, Gidebilirsin çünkü biz yani gelecek altı ayda polis olabilecek insanları e,
Bu şekilde arıyoruz. Bu, bu meziyetler olacak.
bunu arıyoruz. Evet.
Evet.
Ben çantamı aldım gidiyordum. O orada oturan adam dedi ki nereye gidiyorsun? Dedim ben vatandaş değilim, o yüzden gidiyorum. E dedi green card'ın var mı? Var dedim. Vatandaşlık süresini doldurdun mu? Doldurdum dedim ama yani bu zaman alan bir şey.
Evet.
Adam dedi ki sen dedi otur dedi. Belki sana yardım edebiliriz bu konuda. Oturdum. Aradan iki saat geçti. Bir pankart daha getirdiler. Boy ve kilo. Ona da uymuyorum.
Hmm.
Yine aldım çantamı gidiyorum. Adam dedi ki
Niye uymuyorsun abi? Yani sen o zaman spor da yapıyorsun tabii böyle.
tabii, e, tabii spor yapıyorum ama kilom biraz fazla.
Kilo boy uymuyor, evet. Judocusun sen hem yani.
Evet.
Judo da yapmışsın.
Yani evet.
Dövüş sporları yapıyorsun.
Evet yani e, ama kilo uymuyor.
Evet, hepsini.
Dedim bari ben gideyim. Adam geldi dedi bu sefer niye gidiyorsun? Dedim kilom uymuyor. Geldi elime bir iki kere vurdu dedi sen dedi otur. Bir saat sonra bizi bir odaya çektiler. Odada şey testi yapıyorlar. Yağ testi.
Hmm.
Odada bir amir var. Üç tane polis var. Amir bana dedi ki ya dedi ben seni bir yerden tanıyorum. Nereden olabilir? Sen dedi karateci misin? Evet dedim ben karateciyim. Ben dedi müsabakalarda gördüm. Sen dedi siyah kemer misin? Evet dedim. Ya dedi işte hangi okulda karate yapıyorsun? Sensei Miyazaki. Benim gittiğim okul. Adam dedi ki sen dedi bu odadan çık git. Orada duran polis memurları dediler amirim işte bu adamı test etmedik. Ya bırak sen git. <laughs> Sen de test etmemiz gerekmiyor.
Sen zımba gibisin tabii gene o zaman da.
Evet tabii o zaman yani haftada beş gün karate yapıyorum.
Evet.
Zaten o ilk oturan adam büyük bir ihtimalle yani baktı askeri bir görüntü var.
Evet.
Ee, tabii bir Türk olarak şimdi adamlar orada biraz lakayt oturuyorlar. Yarı de, de, değişik bir şekilde gördü ki iki kere durdurdu beni. Nitekim bu amir sonradan se, yani bir iki sene sonra ben New York City Police Department'ın karate takımına girdim. Bizim hocamızdı.
Hmm.
Yani ileride bana yani değişik şekillerde yardımı oldu. Mesela narkotik şubeye e, genellikle işte böyle karate takımında, güreş takımında olan insanları alıyorlar. Daha çok yani bu tip işler yapabilecek insanları alıyorlar.
Evet. Evet.
Neyse,
İmtihanı, mülakatı oradan geçtin.
evet, vatandaşlık içinde Bana bir kağıt verdiler. İşte dediler bunu göçmenliğe götür. İşte bu kişiye ver.
Sen polis oldun ama seni kabul ettiler. Ha, etmediler daha.
Etmediler hemen. Daha vatandaş değilim.
Evet.
O verdikleri kağıtla götürdüm.
Evet. Ha.
Normalde iki senede vatandaş oluyorsun. İki haftada vatandaş oldum ben.
Referans oldular belki. Bu polis olacak, alacağız bunu.
Evet.
Öyle bir şey mi yani?
Evet diyor ki kağıt, bu diyor polis adayı diyor. Bizim buna ihtiyacımız var. O zaman hiç Türk yoktu. Belki bir veya iki kişi var.
Evet, sen ilk Türklerden, ilk Türksün diyebiliriz yani.
Evet. İkinci diyebilirim.
İkinci diyebiliriz.
Birinci, ikinci, evet.
Evet.
Ondan sonra vatandaş oldum. bin dokuz yüz seksen dokuzda işte yemin ettik, polis olduk.
Burada bir e, araya gireceğim abi. Ben çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi e, polis teşkilatı Türkiye'de tek bir yerden merkezi yönetilir ama Amerika'da bunu bir açıklamak istiyorum bilmeyenler için. Tabii sen daha iyi bilirsin. Ben biraz hem orayı hem burayı bilen olarak e, bir araya girip anlatmak istedim. Şimdi Amerika'da dört tane polis teşkilatı var. Bir tanesi e, şerif sistemi, yani bizim bekçilik sistemine benzeyen bir sistem.
Evet.
Daha çok küçük kasabalarda görev yapan bir teşkilat. Güvenlik teşkilatı. Nüfusu az olan küçük kasabalarda. Bunlara şerif deniliyor. Ondan sonra şehir polisleri geliyor. Bu şehir polisleri de işte şehirde, şehir içerisinde, şehir sınırları, yani belediye sınırları içerisinde görev yapan belediyeye bağlı polis teşkilatları. İşte N Y P D, L I P D gibi e, büyük şehirlerde ve bu e, esas e, konu burada.
Evet. M I P D, L A P D, evet.
Bu şehir polislerinin içerisinde de aynı bizim gibi, yani İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne benzetelim bunda. Aynı şekilde karakollar var, sivil şubeler var, gizli polisler var, yani istihbaratlar var.
Evet.
Bütün bu yapının e, aynısı bizde de var. Ve bunlara da ikinci olarak şehir polisleri diyorlar. Üçüncü olarak da eyalet polisleri var. Bunlar daha çok otobanlarda görev yapıyorlar.
Otobanlardan, evet.
Eyalet arasında, eyaletle ilgili otobanların üzerinde ya da o, o, o yollarda görev yapanlar.
Evet.
Dördüncüsü de F B I. F B I daha farklı bir teşkilat.
O bütün Amerika kapsamında daha çok organize suçlar, terörle ilgili, evet.
Bütün her Amerika'yı kapsıyor. Terörle ilgili suçlar, işte devlet güvenliğini inceleme, evet, devlet güvenliğini ilgilendiren bütün suçlar.
İnceleme yapıyorlar daha çok. Evet. Evet.
Bu tip daha büyük, daha organize konulara bakıyor. Bunun yanında tabii Secret Service var mesela Amerikan parasında. O başka bir birim.
Başkanın korumasını yapıyor.
Başkanın korumasını yapıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte D E A var, uyuşturucuyla ilgili mücadele dünya çapında. Fakat burada esas bana göre polisliği yapan şehir polisleri.
Şehir polisi, evet.
Yani o İstanbul Emniyet Müdürlüğü gibi diyelim buna.
Asayiş şube, efendim işte narkotik, evet.
Asayiş, narkotik şube, kendi içerisinde e, terörle ilgili var.
Terörle ilgili kısım da var, evet.
Fakat bu şehir polisleri her eyaletin şehrinin kendi belediye başkanına bağlı.
Evet.
Dolayısıyla kendi eyaletinde, yani eyaleti bir ülke gibi görürsek, Her şehrin kendi polisi, belediye başkanı. Bizden biraz daha bayağı bir farklı bir yapıda ama sonuçta polis her yerde polis, suçlu her yerde suçlu, kanun her yerde kanun.
Evet. Evet. Yaptığı görevde bir aşağı bir yukarı aynı gibi bir şey.
Aynı, aynı.
Evet.
Ee, böyle bir sistem. Sen abi şimdi akademiye girdin, oradan devam et.